Türkiye'nin seçim günlüğüyle devam ediyoruz. on dört Mayıs'taki Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri için yurt dışında oy verme işlemi devam ediyor. Üç ülkede daha sandıkların kurulmasıyla oy kullanılan ülke sayısı yirmi dokuz oldu. Oy veren seçmen sayısı bir milyonu aştı.
Yurt dışında yaşayan Türklerin seçim heyecanı sandıklara da yansıyor. Oy verme merkezleri önünde uzun kuyruklar oluşuyor. Yurt dışında oy kullananların sayısı bir haftada bir milyonu geçti. Bazı ülkelerde seçmenlerin ilgisinden dolayı ilave sandık kurulması talep edildi. Yüksek Seçim Kurulu, Almanya, Avusturya, Fransa, Hollanda ve Lüksemburg'daki mevcut seçim merkezlerinde sandık sayısını artırma kararı aldı.
Hafta sonları Stuttgart'ta yirmi sandık açıyoruz. Normalde de planlamamız bu yöndeydi. Ama bu yoğun ilgiyi görünce seçimin son iki günü olan sekiz ve dokuz Mayıs'ta da şimdi yirmi sandığa çıktık. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Bulgaristan, Kazakistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde oy verme işlemi başladı. Böylece yurt dışında sandık kurulan ülke sayısı da yirmi dokuza çıkmış oldu. Bu üç ülkede yedi Mayıs'a kadar oy kullanılabilecek. Kazakistan'da Astana Büyükelçiliği ile Almatı ve Aktau Başkonsolosluklarında oy verilebilecek.
Kostanay'dan burası takribi yedi yüz kırk kilometre. Biz e, gelişimizi uçakla yaptık. Dönüşümüzü e, uçak saatleri uygun olmadığı için e, araba yolu yapacağız. Araba yoluyla tahmini e, sekiz saat kadar sürüyor. Ha, biz bir e, aşkla, bu şeyle, sevgiyle oyumuzu kullanmak için geldik.
bir buçuk milyon Türk seçmenin yaşadığı Almanya'da bir haftada dört yüz on beş bin yedi yüz yetmiş altı kişi oy kullandı. iki bin on sekizdeki seçimin aynı dönemine göre katılım yüzde otuz üç arttı. iki yüz seksen altı bin yedi yüz elli üç seçmenin bulunduğu Hollanda'da ise doksan beş binden fazla kişi oy kullandı.
Oldukça yoğun bir katılım olduğunu biz de gözlemliyoruz. Hafta sonu zaten epey bir vatandaşımız ilgi gösterdi. Önemli sayıda vatandaşımız oy kullandı. Hafta içi günlerde de özellikle mesai çıkışı saatlerinde epey bir yoğunluk yaşıyoruz.
Yurt dışında toplam üç milyon dört yüz on altı bin doksan sekiz Türk seçmen bulunuyor.